Mutlu ve güzel bir gün dileğiyle Sağlık Hattı programından hepinize günaydın değerli izleyenler. Bugünkü canlı yayın konuğum Hattat Hastanesi'nden Profesör Doktor Halim Hattat ile özellikle kendi alanı olan ürolojik hastalıklar, fakat bugünün de önemine değinerek, özellikle Dünya Diabet Günü'nün önemine değinerek diyabetin ürolojik hastalıklarla ilişkisi hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Sizler de canlı yayınımıza sorularınızla katılmak isterseniz telefon numaralarımız 0212 449 07 96 449 07 97. Hocam günaydın. Hoş geldiniz programımıza tekrar.
Günaydın efendim. Çok teşekkür ederim.
Evet hocam, bugün Dünya Diabet Günü.
Evet.
Tüm diyabetli hastaların pek çok konuda bilgilendirileceği, pek çok etkinliğin, organizasyonun düzenleneceği, hatta bugünden başladı.
Tabii. Evet.
Bir gün, özel bir gün. Diabet hastalığı toplumda yaygın, bizim ülkemizde de yaygın.
Tabii ki.
Biz bugün bunu da buna da öncelik vererek sizinle ürolojik hastalıkları tabii ki ama diyabetle ilişkilerini konuşacağız hocam.
Tabii. Evet. Ya ürolojide diyabetik hastalıklarla ürolojinin çok yakın ilişkisi var tabii.
Evet.
Bir kere üriner sistem, böbrekler, üreter, mesane ve idrar yolu olmak üzere ve genital sistem olmak üzere birçok sistemden oluşmakta. Bu sistemlerden herhangi birinde meydana gelen rahatsızlık diğerini çok yakından ilgilendirmekte. Dolayısıyla böbreklerde meydana gelen bir rahatsızlık mesaneyi, mesanede olan böbrekleri ilgilendirmektedir. Bu açıdan da diyabetin böbrekler üzerine yaptığı etkilerle diğer sistemler üzerine yaptığı etkiler birbirlerini çok yakından ilgilendiriyor. Böyle olunca tabii ki ürolojide diyabetik hastalıkların, diyabete bağlı hastalıkların çok etkisi var ve bunları evet yeri var ve sıklığı da çok fazla.
Fazla yeri var, önemi var. Var. Hocam peki diyabete bağlı olarak neler var?
Şimdi tabii ki şimdi bir kere böbreklerden başlarsak, böbreklerde çok kısa kısa söylemek istiyorum.
Hangi hastalıklar var? Evet.
Böbrek fonksiyonlarının etkilenmesine yol açan ve vücutta fazla protein kaybına yol açan bir rahatsızlığa yol açmaktadır diyabet. Meydana gelen glomerülonefritler ve o bölgedeki rahatsızlıklar sebebiyle. Demek ki vücutta kalması gereken bazı elemanları atılmasına yol açan bir rahatsızlıklar olabiliyor. Bunun sonucunda tabii ki parankim hastalığı sebebiyle nefropati dediğimiz olaylar olabiliyor. Böbrek yetmezlikleri meydana gelebiliyor ve bundan dolayı diyalizler ve transplantasyonlara bile aday olabiliyor.
Evet. Evet. Böbrek nakline kadar gidebiliyor. Evet.
Şimdi tabii ayrıca idrarın filtre olduğunu düşünürsek böbreklerden, böyle durumlarda içinde şeker olan bir idrar vasatı bakteriler için son derece uygun bir besi vasatı olmaktadır. Dolayısıyla böbreklerde meydana gelen normal insanlarda vücudun herhangi bir yerinde mevcut olan bakteri böbrekler vasıtasıyla atılır ve idrar içinde hiç vücutta yerleşik bir hale gelmeden dışarı atılabilir.
Diyabette böbrek ve idrar yollarındaki mukozada meydana gelen değişiklikler de o bakteriyel enfeksiyonların yerleşmesine ve hızla genişlemesine yol açmaktadır.
İlerlemesine de değil mi?
Dolayısıyla piyelonefritler, kronik piyelonefritler, üriner enfeksiyonlar ve sistitler, kronik sistitler, prostatitler ve orşitler yani testisin iltihapları gibi bütün enfeksiyonlara yol açan bir vasat hazırlanmaktadır.
Evet. Neden olabiliyor? Evet.
Bu açıdan da çok önemli üzerinde durulması gereken bir nokta.
Evet. Evet.
Yani biz diyabetik bir hastayla karşılaştığımız zaman aileyi davet ediyoruz kontrola. Çünkü 20'li yaşlar, 30'lu yaşlar, kız çocukları, erkek çocukları onlarda neler olup bittiğini yakından izlemek için. Ya üroloji ile diyabetin çok yakın ilişkisi var.
Çünkü evet, çok bağlantısı var. Diyabet tabii genetik de bir hastalık.
Şimdi diyabet bütün sistemde baktığınız zaman önemli iki önemli komplikasyonu var.
Evet.
Bir tanesi nöropati, yani sinir sistemine olan etkisi ve onların fonksiyonlarını bozması. Diğeri mikroanjiyopati. Bunlar göz dibinden tutun bütün böbreklerde de yine bu anjiyopatik lezyonlar sebebiyle hipertansiyonlar, böbrek yetmezlikleri gibi olayların gelişmesine yol açar. Ama fonksiyonel bakımdan da cinsel fonksiyonu çok etkileyen bir durum yaratır bu. Yani çünkü biliyorsunuz erkeklerde özellikle erektil fonksiyonlar, kadınlarda da cinsel fonksiyonu etkileyen önemli yan etkilere yol açar.
Yani diyabet hastalığı bunun da etkisi var.
Onları geldikçe anlatacağız. Tabii ki dolayısıyla bu iki faktörün önemi çok yüksek.
Peki hocam o zaman yüksek. Evet hocam, peki o zaman diyabette tedaviyi nasıl düzenliyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Tabii şimdi ben şöyle yavaş bir geliş yapmak istiyorum. Tabii enfeksiyon olunca böbreklerde taş hastalıklarının gelişmesine çok yakın bir dahili böbrek rahatsızlığı, o üresi yükseliyor, kronik yetmezlik oluyor vesaire ama bir de ayrıca meydana getirdiği enfeksiyon oluşturduğu zemin olduğu için taş hastalıkları ve hatta kronik enfeksiyonlarda, tümöral gelişmelerde bile riski daha çok arttıran bir durum oluyor.
Neden oluyor? Evet.
Mukozada değişiklik dedik. Mesanede yerleşik bir düzende normalde insanlar mesanesi dolar, dolduğu zaman beyine gelen uyarı ile beyinden gelen emirle mesane boşalır. Yani böyle bir siklustur bu. Mesaneden beyine, beyinden mesaneye gelen bir çalışmadır. Diyabette nöropati olduğu için, nörolojik bir ileti bozukluğu meydana geldiği için mesane fonksiyon bozukluğuna da yol açmaktadır.
Nedir hocam mesane fonksiyon bozukluğu?
Yani normalde insanlar 400 cc idrarları biriktiği zaman onun uyarısı ile idrar yapmaya başladıklarında mesane boşalır motor bir fonksiyonla.
Evet.
Ama mesane adalesinde meydana gelen sinirsel aktivitenin bozulması sebebiyle bu boşalımı yapamaz hastalar. Sanki prostat olmuş gibi. Yani bir bayan düşün, genç bir bayan düşün veya genç bir erkek düşün. İdrar yapmak istiyor ama yapamıyor.
Yapamıyor.
Yeterince boşaltamıyor.
Evet.
Enfeksiyonlardan da başını alamıyor.
Burada mesele adele fonksiyonu yaratan motor nöronlarda olan hastalık. Tabii mesanedeki bu boşalma yetersizliğini, yani adele yetersizliğini meydana getirmesi olayı çok komplike bir hale getiriyor. Çünkü 50 yaşını geçen, 40 yaşını geçen bir insanda iyice karışıyor iş. Çünkü enfeksiyon var, rezidüel idrar var, yani mesanede kalan idrar var. Gece idrara kalkış var, gündüz idrara kalkış var, idrarını kuvvetli yapamayış var. Bunlar neyin belirtisi? Prostatın belirtisi.
Evet.
Yani acaba prostat mı yoksa mesanede meydana gelen bir olay mı bunda rol alıyor anlamında bir karışıklık oluşuyor.
Peki hocam nasıl ayırıcı tanıyı koyuyorsunuz diyabetle başka bir prostat hastalığını?
İşte tabii ki, tabii ki. Şimdi böyle olunca, şimdi diyabetik bir insanda acaba mesanede bir fonksiyon bozukluğu var mı şeklinde ortaya gelmek lazım çalışmalarla.
Evet.
Çünkü sistitte, prostatta, prostatın enfeksiyonunda, mesanenin enfeksiyonunda, kroniğinde veya adele sistem bozukluğu, bu dediğimiz nörojenik bozuklukta tanı yöntemleri için semptomlar aynı. O zaman daha başka şeyler kullanmak lazım. İşte burada çünkü bazen ve birçok hasta, diyabetik birçok hasta bugün tetkikleri yeterince yapılmadığı için, ameliyat yapıldığı için şikayetlerinin geçmediğini görüyoruz.
Birbirine benziyor yani, değil mi belirtiler? Evet.
Yani ameliyat öncesi çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Hele diyabetik bir insanda mesane fonksiyonlarını mutlaka nörojen bir mesane fonksiyonu ilave bir durumu var mı? Yoksa sadece prostata mı bağlı şikayet diye idrar yapma güçlüklerinde bunu incelemek lazım geliyor.
Peki hangi tetkikleri yapıyorsunuz ameliyat öncesi hocam?
Ürodinami çok basit bir şey.
Ürodinami.
Tabii ki sonografik tetkikler, idrar kültürleri yapılıyor.
Evet. Ultrasonografi yapılıyor. Kan tahlilleri yapılıyor.
Tabii ki yapılıyor.
Evet.
Yani kanda böbrek fonksiyonlarını ifade eden tetkikler yapılıyor. Prostat tetkiklerinde olduğu gibi yine idrar akım hızına bakılıyor. Mesanede ne kadar idrar kalıyor buna bakılıyor ama nörolojik araştırmaya dönük ürodinamik tetkik var. Bu iki türlü basit ürodinamik tetkik, bir de iyice idrar yapma şeklinde gösteren video ürodinamik tetkik diyoruz. Doktorun isteğine bağlı olarak, yani tıkanıklık, idrar yapamayış prostata mı bağlı yoksa mesanedeki adele fonksiyon bozukluğuna mı bağlı diye bir ayrım yapmak gerekiyor. O da çok belirgin olarak ortaya çıkıyor. Bazen hem prostat büyümesi olabilir, hem mesanedeki adele fonksiyon bozukluğu olabilir, diyabete bağlı. O vakit doktor ilaç verebilecekse belki önce prostat ameliyatını yaptıktan sonra ilaca başlamak durumundadır, tıkanıklık olmasın diye.
İkisi bir arada olabiliyor.
Bunların kararı ameliyat öncesinde söylemek istediğim enfeksiyon, diyabetin etkisi ve prostat var diye hastayla konuşmak gerekiyor. Size yapacağımız tedavi şu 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 hususları teşkil ediyor diyorsunuz ve tedavinin devamı da var.
Evet.
Tedaviden sonra kontroller de var. Bu da çok önemli.
Onlar da çok önemli. Peki hocam, diyabetli hastalarda ürolojik ameliyatları nasıl yapıyorsunuz? Her diyabetli hastaya uygulanabiliyor mu?
Şimdi bizim hastalarımız çoğu kez telefonlar ediyor, sorular geliyor, e-mail ile size de gelen sorular var.
Tabii bize de geliyor. Evet.
Şimdi diyabetin Olması bir kişide ameliyata engel bir durum değil.
Engel değil tabii. Evet.
Ancak engel olan şey diyabetin yaptığı komplikasyonlar ameliyat yapmayı engel olan bir durum yaratmış mıdır? Kalple ilgili, diğer sistemlerle ilgili, evet.
Evet. Veya geciktirebilir değil mi? Evet.
Şimdi böbrek fonksiyonlarını bozulan böbrek fonksiyonları gerçekten var mı ve onların tedavisi ameliyat öncesi gerekir mi? Enfeksiyon çok yoğun bir biçimde midir? On ne yapılacak? Ama benim şahsi kanaatim şu, diyabetik bir hastada imkan olduğu kadar fonksiyonlarına ve kendi yaşam koşullarına izin verecek metotları kullanmak gerekmekte.
Bu da önemli değil mi?
Yani çok önemli.
Yani kişiye özel, kişinin hastalığına özel metotlar.
Mesela tabii ya orada çünkü diyabetik bir insanda gelişecek komplikasyonlar düşünerek mümkün olduğu kadar yaşam şartlarını etkilemeyecek tedaviler uygulamalı. Yani kapalı mesela prostat için ben kapalı lazer operasyonlarını tercih ediyorum.
Özellikle diyabetli hastalar için.
Çünkü evet.
Hocam bir izleyicimiz var, hemen bekletmeden alalım.
Peki efendim.
İstanbul'dan bizi arıyor Murat Bey. Günaydın Murat Bey, buyurun efendim.
İyi günler.
Alo.
İyi günler.
İyi günler efendim, buyurun.
İyi günler efendim.
Size bir şey soracaktım. Diyabetle ilgili böyle şeker hastalığı tahliller falan yapıldı bana. 4-5 tane doktora gittim. Ağız kuruluğu var. Çok su içiyorum. Çok sık idrara çıkıyorum. İdrarda tutamama da oluyor. Damlama. Ve bu idrarlarda kokular oluyor. Büyük ve küçük idrarlarda.
Evet.
Bunun diyabetle mi ilgisi vardır, ürolojik midir?
Kaç yaşındasınız?
Anladım.
27.
27. Tamam, çok geçmiş olsun Murat Bey.
Şimdi çok güzel bir soru.
Evet.
Diyabetik bir hastada meydana gelmiş olan üriner sistem değişiklikleri yerine enfeksiyona bağlı belirtileri ifade ediyor. Koku, özel bir koku olur içinde. Ya tabii bu diyabetin idrar içinde şekerin olmasına bağlı meydana gelen kimyasal değişiklikler de meydana gelen bir kokudur ama enfeksiyona dönük şeyleri var bu hastamızın.
Şu anki belirtiler anlattığına göre böyle.
Tabii ki yani mutlaka diyabetik bir hastanın her ay ya da olanca sıklıkla şeker kontrolü olduğu gibi üriner sistem kontrolü yapılmalı.
Evet.
Yani idrar muayeneleri yapılmalı. Enfeksiyon olup olmadığı mutlaka tetkikten geçmeli.
Bir ürolojik enfeksiyon mu Murat Bey'de sizin yorumunuz?
Bu şart. Tabii şimdi genç bir insan eğer diyabetini iyi kontrol etmezse bundan sonra olacaklar şu.
Evet.
Kronik bir enfeksiyon meydana gelecek. Sonra adele bozukluğu belki mesanede meydana gelecek ama genç bir insanda cinsel fonksiyon bozuklukları meydana gelebilir.
Evet.
Çünkü diyabetin yaptığı çok önemli bir değişiklikte hem genital sistemde spermin oluştuğu hücreleri etkileyerek infertiliteye yol açması veya sperm fonksiyonlarına zarar görmesine yol açması hem de cinsel fonksiyona yol açması.
Evet.
Bu iki türlü sebepten oluyor.
Ne yapması gerekiyor böyle bir hastanın hocam?
Biraz
Mesela ilk adım ne olmalı?
evet, burada mutlaka cinsellikle ilgili sıkıntısı varsa veya boşalmada bir sorunu varsa, retrograd dediğimiz, yani ben efendim cinsel fonksiyona katkım, her şeyim normal, ilişkiye girebiliyorum ancak boşalma oluşamıyor diyen bir hastada sinirlerin etkilediğini, boşalma adalesindeki sinirleri etkilediğini diyabetin düşünebiliriz ve retrograd ejakülasyon düşünebiliriz. Şimdi burada neler yapılmalı? En küçük bir şikayetinde bu fonksiyonlar araştırılmalı.
Evet.
Yani o da çok belirgin yapılacak Doppler tetkikleriyle, gece uyku testiyle, erektil fonksiyonun kontrolleriyle, radyolojik ve laboratuvar incelemeleriyle ortaya çıkacak olan şeylerdir. Yani çok önemli.
Evet.
Diyabetik bir insanda sadece enfeksiyon değil, diğer noktalar, yani bu meydana getirdiği olaylar önemli. Onun için bir müdahale görülecekse üriner sistem bakımından mutlaka diyabetin rol oynadığı hususlar aydınlatılmalı diyor.
Peki hocam, diyabet hastası ve diyelim ki uzun yıllar, 20 yıllık bir diyabet hastası ve bir ürolojik ameliyat olması gerekiyor.
Evet.
Tabii ki riskler de olacaktır.
Burada tabii yani 20 yıllık bir diyabet, 30 yıllık diyabet meselesi muntazam kontrollerini yapmış mı yapmamış mı?
Evet.
O geçen 20 yıl içinde bütün sistemde, vücudun diğer bölümlerinde ne yapmış diyabet, ona bakmak lazım.
Bir hasar var mı, değil mi? Evet.
Ürolojik açıdan da böbrek fonksiyonları normal mi? Gerçekten ameliyat yaparsak, örneğin prostat ameliyatı yaptığımız zaman mesane fonksiyonları devam edecek mi çalışmaya ya da etkilenme olmuş mudur? Yani hastaya siz ameliyat yapıyorsunuz, ertesi gün sondasını alıyorsunuz, hasta idrar yapamıyor. Eyvah niye yapamıyor filan telaşına kapılıyorsunuz. Sonra inceleniyor ki mesane adalesindeki diyabete bağlı yetersizlikten oluşmuş diye düşünüyorsunuz. O bakımdan ya ameliyat öncesi yapılan rutin tetkiklerle, kan muayeneleriyle, nörolojik muayene belirlenir ve ondan sonra her şey yapılabilir.
Bunlar belirleniyor zaten.
Tabii dedik ki mikroanjiyopati ve nöropati dediğimiz için bazen gençlerde bile juvenil diyabette, doğuştan diyabetik olan insanlarda veya hemen çocukluğundan itibaren diyabet olan insanlarda meydana gelen etkilenmeler çok fazla oluyor. Bunları ilaçlarla önleyemiyorsunuz. Cinsel fonksiyon bakımından özellikle.